Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yumağımızı gezdireceğiz. Arkadaşımla konuşacağız. Bakalım günümüz nasıl olacak.
Evet, parka gideceğiz değil mi oğlum?
Evet.
Yumak. Yumak bak bana bakayım. Yumak gördüğünüz gibi çok heyecanlı arkadaşlar.
Yumak sen de mi? Yumak nereye?
Getir oğlum hadi Yumak. Şöyle parka doğru gidelim artık. Hadi gidelim. Yumak. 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 Hadi biraz yürüyelim. Sıkı tut oğlum.
Baba anne gelecek.
Tam o tarafa doğru yürüyelim hadi. Gel. Dikkat et Mustafa. Evet arkadaşlar, hava biraz kapalı ama yağmur yok. Ver biraz da ben tutayım oğlum sen zorlandıysan.
Yok baba ya.
Yumak biraz güçlü olduğu için.
Baba köpek ne güzel oturuyor şuradaki ya.
<laughs> Evet, çok tatlı bir köpek. Arkadaşlar bakın orada bir köpek var. Çok güzel oturuyor. Zoom yapalım onu biraz. Şöyle yaptım. Ama tabii anlaşılmıyor. Şu an çözünürlük tam iyi değil. Bak. Bak. Ne yapalım diyorsun? Hadi biraz parkta yürüyelim oğlum. Şöyle. Gelirse zaten gelir arkadaşlar. Sıkı tut. Aman ha, aman ha. Kafa tutma o köpeğe, gel. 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 <laughs> Mustafa ne yapıyorsun oğlum? Tehlikeli hareketler yapıyorsun gibi geliyor bana bak. Arkadaşlar bu spor aleti Mustafa nasıl kullanıyor? Böyle kullanıyor. Mustafa şurayı sırtını yaslıyorsun ama senin boyun yetmez. Orayı sırt yaslıyorsun bence. Sırtını yaslayıp bir şeyler yapıyorsun. Yasla. Yasla. Oraya otur Mustafa. Ayaklarını... Allah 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 Allah. Gel.
Oturdum baba.
Ayaklarının yetişir mi şunlara?
Şuraya.
Ha, öyle bir şeyler yapıyorsun onunla.
Sallayacağım mı?
Hı. Evet. Gel.
Mesela şurada biri geliyor ama arkadaşına benziyor. Değil mi? Arkadaşın değil mi?
Aynen.
Neydi adı? Evet, Mustafa arkadaşına kavuştu arkadaşlar. Arkadaş. <laughs> Evet. Evet. Allah Allah. Anıl ne haber?
İyi senden haber.
Sağ ol.
Ha?
Mustafa Anıl'la buluşacağız dedi. Çıkarttı beni.
<laughs> İyi yapmış.
Sen de mi köpeğin var?
Hı, Dogarcan.
He.
Bulduk.
Büyük mü?
Ha, büyük ya. Ya bu ne?
He.
Ya bak ben sana demiştim.
Mustafa nasıl?
Bir şey diyeceğim, niye videoda çiğne diye bizi kandırdınız?
Ama videonun ortasında söyledik.
İşte olsun, ben inandım.
He. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mustafa arkadaşıyla, adın neydi?
Ama
Ben biliyorum da videoda bulunsun diye arkadaşlarımız da öğrensin. Anıl ve Mustafa, gördüğünüz gibi Mustafa çok mutlu Anıl'la buluştuğu için. Anıl'ın da bir köpeği var ama köye göndermişler şimdilik. Gördüğünüz gibi.
Dogarcan.
Neydi köpeğinin cinsi?
Dogarcan.
Ha, adı ne?
Bulut.
Bulut. Güzelmiş adı da. Arkadaşlar Yumak da gördüğünüz gibi parka çıktı. Bizim videolarımızı da izliyor musun Anıl?
Yumakla olur mu? Götürelim. Benim köpeğim koşunca arkandan saldırıyor mu?
Mustafa koşarsanız yetişemem size bak.
Ben
Hayır hayır, düşersin. Bende kalsın.
ip ucundan tut.
Tam bende kalsın ip hadi.
Yumak gel.
Ama koşarsanız ben yetişemem size.
Baba sen bakın.
<laughs>
Şimdi taşıyamam herhalde. Taşıyamazsın herhalde.
Spor mu yapıyorsunuz şimdi siz? Haydi bakalım.
Anne bir de sen dene.
O güç gerektiriyor onu yapmak.
Benim çok kılı dökülüyordu yavrum ya.
Yumağın da çok uzunken dökülüyordu. O yüzden kestirdik. Yoksa çok uzundu tüyleri.
Yine fazla uzun değil yavrum ama gene de çok dökülüyor.
İnternetten Anıl göstersin sana.
Bir de bundan yere olsun. Bir parazit döküyor, bir parazit yumak yumak böyle affedersin kaka yapıyor gibi yumak yumak parazit döküyor koyunca.
Evet. Evet. İşte o paraziti falan fistan hep aşısını yaptırdık.
Ama biz de yaptırdık, veterinere götürdük, ilaç verdiler, iğne verdiler.
O yüzden. He.
Yaptırdık da gene de döküyormuş köyde.
Yine ben de. Allah.
Şimdi orada veteriner komşumuz var.
Yüzü biraz benim
He.
O demiş ben gerekeni yaparım.
Veteriner yapar ya. O ilacı falan.
He, ben yaparım gerekeni demiş.
olsun ha.
İlacı falan vardır.
Zaten iğne verdiler, şurup verdilerdi. Ondan sonra kesildiydi, gene orada başlamış.
He.
Ben en sevdiğim spor aleti.
Anıl sende köpek kokusu alıyor herhalde. <laughs>
Çocuklar çok seviyor köpeği, çok.
Evet.
Hep bunlar için babaannesi dayandı onların.
Bak.
Her pisliğine köpeğin.
Oldu mu ya?
Evet, babaanneler, anneanneler daha çok zaten sever torunu.
Bak. Evet.
Atla yumak, tamam atla hadi gel. <laughs> Mustafa yavaş. <laughs>
Yap baba, ne yap?
Yavaş oğlum yavaş, kafanı çevir. Evet gördüğünüz gibi Mustafa. Yumak ben de istiyorum diyor. Yumak bir dakika tutamadım kafası. Yumak dur. Aa telefonu da tutamadım. Hı. Şöyle kaçmak yok. Hı.
Ama bir keresinde Pamuk teyzem denize gitmiş. Otogarda durduk. Evet. Benim teyzem yine vardı işte.
Evet yine. Sevgili sandım.
Sonra da köpeğe gel diyordu, git diyordu, gidiyordu. Gel diyordu, geliyordu, git diyordu, gidiyordu. Elinde olsaydı yere gelip gidiyordu.
Hı. Mustafa biraz yavaş oğlum. Sanki denizde sörf yapıyor bak bak. Oğlum yavaş.
Kaleci olduğu için alışık o.
Mustafa okulda kaleci mi oluyor Mustafa?
Evet.
Kurtarabiliyor mu topları?
Oho, bir zaman panter bu.
Panter Mustafa mı diyorsun?
Evet, panter.
Oo, Panter Mustafa. Gel Yumak. Mustafa öyle değil yalnız. Sen yanlış yapıyorsun.
Doğru yapıyorum bence.
<laughs> Yumak da ben de istiyorum diyor. Hadi git sen de yap hadi. Nasıl yapacaksın Yumak ha? Nasıl yapacaksın? Yapamayacaksın. Yapamayacaksın. Anıl Yumak'ın bu hali mi güzel, tüylü hali mi?
Tüylü Ali.
Bence de.
Tüylü hali daha güzel değil mi? Hayır hayır, avlamak yok.
Mustafa yeni bir şey geliştirdim sanırsam.
Mustafa değişik şeyler yapıyor arkadaşlar şu anda <laughs> gördüğünüz gibi.
Vallahi.
Tamam hadi sen de oyna, sen de oyna hadi. Sen de oyna.
Yakalayamıyor ki.
Sen de oyna. Yok.
Hangi yesin diye canı gidiyor baksana.
<laughs> Evde hiç avlamaz. Dışarı çıktı ya oyun istiyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hani gel şunu yapalım.
Mustafa yumağı bir tane kaydıraktan kaydırır mısın? Islak değilse. Gel. Gel. Sen geç ben getiriyorum hadi. Sen geç. Sen yürü o peşine gelir.
Kucağıma
Sen yürü o peşine gelir. Koşmadan, koşmadan oğlum koş demedim. <laughs> Çık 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 sen de çık. Sen de çık. Al artık Mustafa. Korkuyor bir kere gitmişti ya. Öyle de çekme Mustafa, çekme, kucağına al.
çekmiyorum zaten ben.
Boğazı ağrır. Ama ıslak olabilir kaydırak. Mustafa burası ıslak oğlum. Diğerinden kayın. Burası ıslak.
Yerine basıldı.
Yani diğeri iyi. Şu anda damla damla geliyor ama bir şey olmaz.
Gel gel yumak gel. Korkma. Yapabilirsin. Gel. Anne sen de kaydıracak mısın?
Hadi kayın. Dikkatli kay Mustafa.
Allah uçamayız.
Kucağına al. <laughs>
Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.
Yaşasın yumak.
Bırakma sakın Mustafa. İpinden tut. Aradan tut, aradan tut.
Yumak gel. Gel bir tatlıyım. Anam dur dur bekle. Dur köpeğini alın. Anam yolluyorum köpeği tut.
Yumağı gönder bakalım.
Tut anam.
Tamam gönder.
Sallanalım biraz gel gel gel.
Beni eve götürürler diye korkuyorum. Mustafa güzel tut oğlum. Hah, öyle tut. Bindir. Bindir bindir. Sen de bineceksin. Tamam sen de bin. Birlikte binin. Ha, orada kaldı.
Tamam bu böyle olsun ya.
Sallanın bakayım.
Anam sen de bekle.
Mustafa. Yumağın hoşuna gidiyor değil mi?
Galiba baba yattı bile yumak.
Evet. Salıncağı seviyor.
Orada yatır mı?
Arkadaşlar yumak salıncağı çok seviyor ama kaçacak gibi hissediyorum.
Bak yumak kaçacak. Böyle daha mı iyi?
Mustafa ipinden tut oğlum, kaçabilir.
Yumak güzel mi? Gidelim mi yumak?
Dur biraz sallanın oğlum, tamam mı? Mustafa sen de bak. Yumak bak yumağa.
Durun bakın ne yapacak? Sıkılacak.
Hayır hayır.
Aynen sıkılacak dedim.
Durursan sıkılır, salla.
Bak gel gel otur sen de. Bak gel sallanalım. Gel. Kafanı indir kafa. Hayır yumak akıllı ol biraz ya.
Kaçacak Mustafa.
Yumak bu nasıl bir saklı? Allah yumak atlayacak.
Atlasın.
Atla. Bekle bak. Hani sallanalım biraz. Baba beni sallasın. Sallanamıyorum ama bunu yapmayı çok seviyorum. Baba bizi sallar mısın? Çok yavaş. Kandır bana.
Aynen.
Sıkı tutunun. Yalnız bu çok fazla da hızlanmıyor zaten. Bu kadar.
Güzel yapıyorlar işte. Çocuklar ıslanmasın.
Baba coştur.
Coştur. <laughs> Sıkı tutunun.
Anı eğlenmeyi acaba Bu gitti mi?
<laughs>
Tam gidelim.
Yağmur geliyor hadi. Mustafa bugünkü buluşmanızı noktalayın oğlum hadi. Yağmur geliyor çünkü.
Ya.
Sonra yine buluşursunuz, tamam mı?
Babamın telefonunu vereyim.
Tamam, evet, okulda verirsin. Tamam mı?
Okul yok yalnız.
Tamam, pazartesi verirsin. Hadi oğlum. Şimdi gidelim.
Hadi. Yumak atlasana. Yumak atla.
Atlatma, atlatma Mustafa.
Atlayamazsın o zaten.
Atlatma, şey var.
Atlatma ya.
Yazıksız günahtır. Bak ne var.
Yumak.
Otur biraz ya. Ne oldu?
Ben korktum ya, ben gideceğim. Ama dur. Ama durması lazım.
Yumak gidemezsin. Gidemezsin. Gitmeyeceksin.
<laughs> Yumak bak bakayım bana. Bak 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 bak.
Ay yumak dediğine bakıyor.
Yumak.
Yumak.
Evet bakıyor. Başka bir şey deyince bakmıyor. Mesela başka bir şey diyeyim.
Tamam.
Ahmet. <laughs>
Yumak, yumak. Yumak burada kim yumakmış?
Murat.
Yumak.
Yumak. Yumak'ta da bakmadı. Yumak.
Yumak, yumak bana bak.
Yumak'ın da hoşuna gitti.
Yağmur yağmıyor ki baba ya.
Yağmıyor da rüzgar var. Bak nine üşüdü.
Üşüdü mü?
Ay ay ay. <laughs> Yumak kaydı aradan. Evet, Yumak'ın diğer tasmasını bulamadık arkadaşlar.
Ben şurayı bir turlayıp geleyim ben.
Boynundan değil vücudundan saran tasmayı bulamadık. O yüzden böyle geldik.
O topluyor bir dakika.
Hadi bu tarafa doğru gelin oğlum. Yavaş yavaş gidelim. Mustafa dolandı biraz oğlumu.
Bak geliyor.
Mustafa.
Bak ben durdum. Ben durdum. Sen hava yapacaksan yap.
Mustafa. Gülümse.
Ekmek var orada.
Evet, işini yaptı yumak. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Yumak bu dolanınca
Mustafa oraya gitmesin. Heh. Hadi şöyle yürüyelim biraz. Eve doğru yürüyelim oğlum artık.
ya dur ben şuradan bir ton bitir.
Ama sıkı tut, tamam mı ipi?
Yumak gel.
Dikkat et, ipe takılma. Mustafa düşersin. Evet, görüyorsunuz uzaklaştılar. Dönün oğlum, dönün.
Yumak gel, eve geldik eve.
Evet, eve geldik arkadaşlar. Mustafa kapıyı açıyor. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Mustafa bir vedalaş oğlum arkadaşlarımızla.
Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bugün arkadaşımla buluştum. Yumak'la ilgili oyun oynadık. Yani yumak eğlendi, eve gidince uyur.
Bence sen de eğlendin biraz, değil mi?
Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı yani beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok çok seviniriz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.